Almanya'ya giden gelin bohçam yerine ulaştı. Baba sipariş verdi. Özellikle kızı için, sanıyorum damat için de bir şeyler aldı. Özel sipariş yerine ulaştı. Sağ olsun benim istediğim gibi paketi açarken tek tek bir video çekmiş. Bütün ürünlerimi tek seferde görebilmeniz için ben de videoyu sizlerle paylaşıyorum. Hem gelin bohçasına neler alınabilir, neler konur bunu görün. Hem de içindeki ürünlerimi tek tek size göstermiş olalım. Babadan kızına gelin çeyizi. Bakın çok güzel bu şekilde yazmalardan sipariş verdi. Annesi rahmetli olmuş. Bu yüzden baba kızına çeyiz düzüyor. Almanya'da olsa geleneklerimiz devam ediyor. Çok güzel yazmalar, hem desenli hem düz. Burada desenli olanları görüyorsunuz. Sağ olsun tek tek de böyle göstermiş. Bakın hepsi Cenk ve Reyyan, dört kenar iğne oyası. Tabii ki nakışlı namaz örtülerinden sipariş ettiler. Nakışlı namaz örtülerimiz bir kısmı üç kenar iğne oyası yapılmıştır. Bakın burada beyefendinin açtığı paket işte şunlar. Üç kenar el işi iğne oyası yapılmış olan ürünlerimdir. Bakın çeşit çeşit renk renk, sağ olsun kızı her renkten seçti ikişer üçer. Çünkü bunu kınasında arkadaşlarına da dağıtmak istiyormuş. Bu şekilde farklı modellerimden de seçti. Bakın bunlar da yan kaya modellerim. Bunları kendisi için özellikle istedi. Bakalım paketimizde daha neler var. Yok yok, çeşit çeşit havlular var. Yine bu havluların bir kısmını hediyelik olarak düşündüler. Analı kızlı bambu havlu setlerim. Her zaman biliyorsunuz en güzelini, en iyisini yapmaya çalışıyorum. Almanya'ya, Fransa'ya, Amerika'ya, Belçika'ya, Hollanda'ya, bütün Avrupa'ya kargo gönderiyorum. Siz de dünyanın neresindeyseniz fark etmez. Hindistan, Belçika, Brezilya bu ara çok seyrediyorlar beni. Dünyanın her yerinde el işine meraklı olan herkese selamlar. İşte yazmaların yenileri bakın Cenk ve Reyyan'da gerçekten çok güzel ürünler gönderdim. Sağ olsun müşterim de çok beğendi. Erkek olduğu halde ürünleri bakın tek tek inceliyor. Hangilerini gönderdim, neler yaptık, ürünler doğru geldi mi? Sağ olsun tek tek bakıyor, kontrol ediyor, bana bilgi verdi. Mesajını da sizinle paylaşırım. Onlar da çok beğenmişler. Ürünlerimi gören herkes çok beğenmiş. Hepinizi beklerim. Dünyanın her yerine kargo gönderdiğimi biliyorsunuz. Bakın burada da birkaç tane ipekli örtüler aldılar. Yine nikah örtüsünde kullanacak kızımız. Hem dini nikahında hem mevlidinde çeşit çeşit Gerçekten çok güzel 3 boyutlu yıldız motifinden bakın bir taş rengi aldı, bir kiremit rengi aldı. Bunlar koza ipiyle işlenmiş özel ürünlerdir. Ve menekşe motifinde işte böyle güzel bir kırmızımız, mavimiz ve sütlü kahvemiz, taş rengimiz var yine. İşte bu da beşincisi. Sağ olsun ürünlerimi çok beğendiler. Tesbihlerini arkaya attı. Beyefendi tesbihleri size göstermedi ama onlar da motiflerle aynı desende işlenmiş inci tesbihlerdi. Beyefendi göstermedi. Şöyle arkadan görünüyor bakın. Düz renk yazmaları gösteriyor. Belki annesinden kalma bir alışkanlık, düz renkleri çok beğendiğini söyledi. Bakın bu şekilde. Sanırım 15 taneydi. Sayısını şu an tam hatırlamıyorum. Sağ olsunlar bu şekilde bana memnuniyet videosu göndermişler. Başka neleri vardı? Hepsini tek tek açıp gösteriyor. Yine havlular var. Burada da bakalım ağır işleme havlulardan burasını özel olarak seçti. Küçük havlular, büyük havlular. Bunlar analı kızlı setler. Gördüğünüz gibi bu şekilde hepsi bir büyük bir küçük takımdır. Dünyanın her yerine kargo 0501 359 29 88'den dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Hindistan, Brezilya, Almanya, Fransa, Amerika, İngiltere, Belçika, Hollanda, İngiltere, siz hangi ülkedeyseniz hiç fark etmez. Artı 90 0501 359 29 88 gelin çeyizi, damat çeyizi, hediyelik setler, İstediğinizi sipariş verin. Dünyanın her yerine ürün gönderiyorum. Çeyizine el atmadığımız kimse kalmadı. Siz de hiç uğraşmayın, yorulmayın. Gördüğünüz gibi çeyiziniz bende. Sipariş edin yeter. Ben her yere çeyiz gönderiyorum. Bu şekilde memnuniyet videolarınızı da benimle paylaşırsanız, kargo açılış videolarınızı benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Ben de bu şekilde sayfamda paylaşırım efendim. Örtülerimin güzelliğine bakın, videoyu çeken kişi de dayanamıyor. Tekrar bir kontrol ediyor. Hepinizi beklerim.